Il faut se mettre d'accord, ma campagne a été financée par les sous-marins pakistanais, par monsieur.
Fransız mahkemesi eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy hakkında yasa dışı bağış aldığı iddiasıyla açılan soruşturmanın devam edeceğine karar verdi.
Kadhafi ou par madame Bettencourt.
Bu karar yıllar alabilecek bir dava ve iki bin on yedi yılında Cumhurbaşkanlığı seçimlerine adaylığını koyma ihtimali olan Sarkozy'nin imajı için büyük zarar anlamına geliyor. Eski Cumhurbaşkanı zihinsel açıdan zayıf durumdaki bir kişiden yararlanmakla suçlanabilecek. Sarkozy ise daha önce yaptığı açıklamalarda yasalarla belirlenen miktarın dışında L'Oreal grubundan mali destek almadığını savundu. Dava kapsamında on iki kişi soruşturmaya dahil edildi. Sarkozy de her an yargılanmak üzere çağrılabilir. Sarkozy hakkındaki dava Bettencourt'un iki bin altı yılından bu yana demans hastası olduğu ortaya çıktıktan sonra açılmıştı. Sarkozy'nin avukatları iki bin on bir yılında alınan bu yöndeki sağlık raporuna karşı itiraz etti fakat itiraz kabul edilmedi. Sarkozy geçen yılki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde François Hollande tarafından oyun dışı bırakıldı. Fakat eski Cumhurbaşkanı gelecek seçimlerde tekrar aday olabileceği sinyallerini verdi. Ancak soruşturma sonrası suçlu bulunursa üç yıl hapis ve ağır para cezasına çarptırılacak. Soruşturmanın devam edeceği kararı Bordeaux Temyiz Mahkemesi'nin önünde bekleyen gazetecilere Bettencourt ailesinin avukatı tarafından açıklandı. Bu sırada Sarkozy'nin avukatı ise eski Cumhurbaşkanı hakkında dava açılması kararını veren hakim Jean-Michel Jeantal'in Sarkozy döneminde yolsuzlukla mücadelede etkili tedbirler alınmadığı gerekçesiyle imza kampanyasına katıldığını, bu yüzden tarafsız olamayacağı iddiasında bulunmuştu. Öte yandan Sarkozy ile ilgili dosyalar burada bitmiyor. Sırada Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi'nin Sarkozy'nin iki bin yedi yılındaki seçim kampanyasını finanse ettiği iddiası ve Pakistan'a silah satışı sırasında yapılan yolsuzlukla ilgili açılan iki dava daha var.